Merhaba gençler, sizlere bugün bölüm sonu değerlendirme soruları 10. kısmın sorularını cevaplandıracağız. Evet, birinci soruyla başlayalım şimdi. Önce tabii soruyu okuyalım. Şekildeki birbirine bağlı KLMN çarkları dengede diyor. Buna göre A ve B kutularının ağırlıkları oranını bana soruyor. Şu an sistemin dengede olduğunu söylediğine göre toplam torkun sıfır olduğunu anlamış oluyoruz. Öyleyse şöyle bir bakalım sisteme. Şimdi bu dişliyi aşağıya doğru döndürmeye çalışan sistemde bir A ağırlığı var. Sonra yine şurada bağlı olan şu ipi de aşağıya doğru B cisminin ağırlığı döndürmeye çalışıyor. Bu ağırlıklara rağmen sistem dönmüyorsa bunları torklarını sıfır yapan nedir? Yani sistemde dengeleyici kuvvetler vardır. Öyleyse bu dengeleyici kuvvetler kim olacaktır? Şu kayış üzerindeki ip gerilmeleri olacaktır. Sonuç olarak bu dişliyi bu tarafa doğru döndürmeye çalışan etkiye şu yönlü tork oluşturmaya çalışırken şu ip üzerindeki T ip gerilmesi de ne yapıyor? Tam tersi yönde onu dengelemiş oluyor. Öyleyse bunun R uzaktan yaptığı tork etkisine ben GA'nın R uzaktan yaptığı tork etkisi yine şu noktada bakarsak dik uzaklıkta olmuş oluyor. Şuranın da 3R yarıçaplı olduğunu bana vermiş. T ipindeki 3R uzaktan yaptığı torkla ne yapmış? Dengelenmiş. Aynı şeyi diğer B cisim ağırlığı için de düşünebiliriz. Şimdi B cisminin asılı olduğu şu ip sistemi bu tarafa doğru döndürmeye çalışırken aynı ip, biliyorsunuz ip üzerinde gerilimler neydi? Çift yönlüydü ve bağlı olduğu sistemi çekiyordu. Öyleyse yine şu tork etkisinin şuradan 2R uzaktan yapmış olduğu, yani GB'nin 2R uzaktan yaptığı döndürme etkisi şu T ipiyle ne yapıyor? Orası da kaç oluyor? Benim sistemime göre baktığımda dik uzaklığı R kadar oluyor. T ipimin R uzaktan yaptığı döndürme etkisiyle dengelenmiştir diyeceğiz. Buradan R'ler sadeleşir. T'ler de giderse GA bölü GB oranının 2'yi de şu tarafa karşıya gönderdiğimde 6 olarak bulmuş olurum. İkinci sorudan devam ediyorum. Ağırlığı ihmal edilen bir makara ile P ağırlığındaki yük F kuvvetiyle dengeleniyor diyor. T1, T2 ip gerilmeleri ve P yükünün büyüklüğünü bana soruyor. Şimdi ben bu ipi F kuvvetiyle şu tarafa doğru çekersem bu ipin bağlı olduğu P yükünün ağırlığının 100 Newton'a eşit olduğunu bulmuş olurum. P yükü 100 Newton'dur.
Şimdi bu ipin iki tane bileşeni var. Bir aşağıya doğru olan, bir de yataya doğru olan. Şimdi bu bileşenlerini yazacak olursak şurası 100 Newton'un kosinüs 30'lusu, şurası da 100 Newton'un sinüs 30'lu bileşenidir. Sinüs 31 bölü 2 olacağına göre şuranın 50 Newton olduğunu söyleyebilirim. Kosinüs 30 da kök 3 bölü 2 olarak yukarıda yazıyor. Öyleyse 100'ü kök 3 bölü 2 ile çarparsam 50 kök 3 geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi kuvvetlerin dengesinden yazacak olursak ağırlığı ihmal edilen bir makara ile P ağırlığındaki yük dedi. F kuvvetiyle dengede dedi. Tamam, makaranın ağırlığı olmadığını da teyit etmiş olduk. Öyleyse sağlı sollu olan şu kuvvetler birbirini dengelemektedir. Öyleyse T2 ipindeki gerilim 50 kök 3'e eşittir. Şimdi T1 ipi yukarıya doğru ve o ipin de aşağıya doğru hangi bileşenleri var? Bir, 100 Newton'luk bir ağırlık kuvveti var. Bir de 50 Newton'luk kuvvetin bileşeni var. Yani şöyle T1 ipindeki gerilmeye bakacak olursak aşağıya doğru olan 100 artı 50'nin toplamına eşittir ve 150 Newton büyüklüğündedir diyebiliriz. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Yarıçapı R ve 2R olan silindirler şekildeki gibi birleştirilerek bir çıkrık sistemi elde ediliyor. Bu sisteme bağlı K ve L cisimleri dengede olduğuna göre K ve L cisimlerinin ağırlıkları oranını bana soruyor. Şimdi tork noktası olarak bakacak olursak şimdi içte bir tane R yarıçaplı olan bir çember var ve kovadaki K yükü buraya bağlı. Bir de ne var? Yine bunun bir üstünde bir tane daha toplam 2R yarıçaplı bir ne var? Bir tane daha silindir var ve de L yükü de buraya bağlı olmuş oluyor ve sistem dengede diyor, dönmüyor diyor. Yani sonuç olarak baktığımızda şimdi şu R uzaktan K'nın yapmış olduğu tork etkisi demek ki dönme ekseni burası olsun. Yani şu çubuk oluyor o nokta olarak gösterdiğim şey. Ona bağlı silindirlerde şurası olmuş oluyor. Hani tork noktaları olarak. Öyleyse 2R uzaktan da şu yük aşağıya doğru sistemi çekiyor ve dönmeden kalabildiğine göre GK yükünün R uzaktan yaptığı tork etkisi GL'nin 2R uzaktan yaptığı tork etkisine eşittir. Buradan da K yükünün L yüküne oranını R'ler giderse 2 olarak bulmuş oluruz.
Şekildeki KLM vidaları döndürülerek zemine saplanmak isteniyor. Vidalar iki tur döndürüldüğünde tahta zemindeki saplanma miktarlarını karşılaştırınız diyor. Bize vida adımlarını da vermiş. Vida adımının ilerlemesiyle ilgili H kadar ilerlemeye yönelik bir bağıntı yazacak olursak tur sayısı çarpı vida adımından buluyorduk. Yani H ilerleme miktarı olmak üzere N tur sayısı A da vida adımıdır. Öyleyse tek tek yazalım. K'nın ne kadar ilerleyeceğini. Her biri iki tur döndürülüyordu zaten. K'nın vida adımına bana A demiş. Aynı şeyi L için yapacak olursak iki tur döndürülüyor ve vida adımı onun da A. M için yazacak olursak iki tur döndürülüyor. Vida adımı da 2A olduğuna göre bu 2 ile orantılı, bu da 2 ile orantılı, bu da 4 ile orantılı bir sayı çıkacaktır. Öyleyse M en fazla ilerleyecektir. K ve L'nin de ilerleme miktarları birbirlerine eşit olarak bulmuş olurum. Evet, ağırlığı ihmal edilen makaralarla 100 Newton ağırlığındaki yükü dengeleyen F kuvveti en az kaç Newton'dur diyor. Şimdi makara ağırlıklarını sisteme dahil etmediğimizde şimdi şurada F kadarsa burada da F kadardır. Burada da F kadardır. Sonuç olarak bu 2F taşıyan şu ipte 2F gerilimi vardır. Aynı ipin devamı olan şurası da 2F'tir. Bunları taşıyan toplam şu ip 4F kadardır. İpin devamı olan şuranın da 4F olacağını söyleyebiliriz. Öyleyse P yükü toplamda 8F kuvvetiyle dengelenmiş. 1000 Newton eşittir 8 tane F ise F kuvvetinin büyüklüğünü biz buradan 125 Newton olarak bulmuş oluruz. Altıncı sorudan devam edelim. Şekildeki makaralar özdeştir ve her birinin ağırlığı da 20'şer Newton'muş. Makaralarla oluşan sistemde 80 Newton ağırlığındaki P yükünü dengeleyen F kuvveti ne kadardır diyor. Şöyle şurayı büyütelim. Makara ağırlıkları da 20 Newton dediği için hemen onları asalım. Evet, şuraya 20 Newton makara ağırlığını astım. Şurada da bir 20 Newton var. Şurada da bir 20 Newton var. Şimdi bakalım 20 artı 80 toplam buradaki ipler yukarıya doğru şurada 100'ü 50-50 ne yapacaklardır? Bölüşeceklerdir. Öyleyse şu ip toplam 46 50'den kaçı taşıyordur? 90 Newton'u taşıyordur. Şöyle baktığımda şuradaki 110 Newton'u da şu ipler 55-55 olarak ne yapacaklardır? Paylaşacaklardır. Aynı ipin devamı olan şuranın da 55 Newton olduğunu bulmuş oluruz. Öyleyse bu ip 55 Newton'u taşıyorsa 10 Newton'u bu yüktür. O zaman şuradaki F kuvvetinin büyüklüğü de kalan 45 Newton değerinde olacaktır.
7. sorudan devam ediyoruz. Ağırlığı 10 Newton olan bir X cismi sürtünmenin ihmal edildiği ortamda şekildeki gibi dengededir. Eşit bölmeli çubuğun ağırlığı önemsiz olduğuna göre 50 Newton'un ağırlığındaki cismin üzerindeki ip gerilme kuvvetinin büyüklüğünü soruyor. Şimdi şurayı birazcık büyütelim. Benden istediği kısım neresi? Şu T ipindeki gerilmenin büyüklüğü. Şimdi yükümün ağırlığını bana 10 Newton olarak vermiş. Eğik düzlemde şöyle diyorduk. Şunu ben F kuvvetiyle çekersem F'in aldığı şu yol vardı. Ve de benim yüküm ne oluyordu? Şu kadar yükselmiş oluyordu. Öyleyse F kuvveti dediğim şu ipteki gerilme olsun ve aynı ip üzerinde F gerilmesi de şu tarafa doğru taşımış olalım yine. F kuvveti 4 metre yol boyunca uygulanıyor. 10 Newton'luk olan yüküm totalde 2 metre yükselmiş oluyor. Yani kuvvet çarpı kuvvet yolu eşittir yük çarpı yük yolu formülünden, eğik düzlemdeki basit makine formülünden bunu yazmış bulunuyorum. 20 bölü 4'ten F kuvvetinin 5 Newton büyüklüğünde olduğunu buradan bulmuş oldum. Şimdi şurada da T üssü diyelim. Diğer T ile karışmaması için bir kuvvet olsun. Şurası benim denge noktam. Şuradan aşağıya doğru 20 Newton var. O zaman bu sistemi böyle döndürmeye çalışırken şu noktaya göre T üssü böyle, şu 5 Newton'luk kuvvet de bu tarafa doğru dengeliyor. Öyleyse şimdi bu dengeyi yazacak olursak 20 Newton ağırlığım benim, şurayı mavi yapalım. Şu 20 Newton'luk kuvvetim 3 birim uzaktan uyguladığı tork etkisi şu kuvvetin, yani 5 Newton'luk F kuvvetinin toplam kaç ediyor? 1, 2, 3, 4 ediyor. 4 birim uzaktan ve artı yine şu T üssü dediğim kısmında bir birim uzaktan yaptığı tork etkisinin toplamına eşit. Burada T üssü değeri 60'tan 20 çıkarsa kaç geliyor? 40 Newton geliyor. Şimdi T üssünün 40 Newton olduğunu bulmuş olduk. Şurayı birazcık daha şöyle büyütürsek, hatta şöyle gereksiz yerleri silsek diyeceğim ama tamam, silmeden de bulabiliriz. Şuradaki ipte toplam 40 Newton'luk gerilim var. Şurada da 50 Newton'luk bir yük var. O zaman üzerindeki şu nokta 50 artı 40'tan toplam 90 Newton'luk bir gerilimi taşımaktadır diyebiliriz. Yani şöyle küçültürsek, evet, şu ip bakın yukarı yönlü. Aşağı doğru şurada bir 50 Newton var. Buradaki ip gerilmesi de 40 Newton. Toplam 90 Newton değerindedir. 8. sorudan devam ediyoruz. Şekildeki gibi birbirine bağlı çarklardan K çarkı ok yönünde 4 tur attırılırsa diyor. 4 tur atarsa A ve B cisimleri arasındaki düşey uzaklığın kaç pi r olacağını bana soruyor. Hemen gelelim K Olduğu yere şu tarafa doğru ben buna ne kadar 4 tane tur attırıyorum. Şimdi bu yukarıya doğru sardığı zaman benim yukarıya doğru ne yapacaktır? Yükselme olacaktır. Ne kadar yükselir? Tur sayısı çarpı her bir turda da çevresi kadardır. Çevresi de nedir? 2 pi 2R'dir. Demek ki yukarıya doğru şurada pi olarak bırakalım. Çünkü aralarındaki mesafenin kaç pi r olduğunu sorduğu için pi olarak kalmasının sakınca yok. 8 kere 2 ne oluyor? Bu yukarıya doğru 16 pi r yükseliyor. Bu şimdi 4 tur attığına buna bağlı olan şu kasnak R yarıçaplı. Bu da 2R yarıçaplı. Öyleyse bu 4 tur attığı zaman 4 kere 2 8R'lik yol almış oluyor. O zaman şu içerideki de 8 tane tur atar. Tur yönü de şu taraftır. Eş merkezli olduğu L kasnağı da onunla birlikte 8 tur atacaktır aynı yönde. Öyleyse benim şu B ağırlığım aşağıya doğru ne yapacaktır? İnecektir. Öyleyse 8 tur sayısı çevresi olan 2 pi 3R yarıçaplı bir çember olduğuna göre bu kadar aşağı yönde yol alacaktır. 6 kere 8 buradan ne geliyor? 48 pi R geliyor. Öyleyse A cismi yukarıya doğru 16 pi R giderken şuradaki eşit noktadan itibaren diğeri de 48 pi R aşağıya doğru giderse ikisi arasındaki son durumda mesafe ne olacaktır? Toplamları olan 64 pi r olarak cevabı bulmuş oluruz. Yükler arasındaki mesafeyi delta x dersek 64 pi r bulunur. 9. sorumuzdan devam edelim. Yarıçapları şekildeki gibi olan eş merkezli çarklar yarıçapı 2R olan hareketli bir makaraya bağlanıyor. Eş merkezli çarklar ok yönünde bir tur döndürülerek ilerlediğinde hareketli makara hangi yönde kaç tur atmaktadır diyor. Şöyle birazcık büyüteceğiz ve soruyu burada çözeceğim. Şimdi şuranın yarıçapı için bana 2R dedi. Şuranın yarıçapı için 3R dedi. Büyük olan şu çemberin yarıçapı içinse 5R dedi. Şimdi şöyle baktığımızda birincisi şu büyük olan en dış kabuk şu tarafa doğru yol alıyor ve aldığı bu yola biz öteleme ya da ilerleme diyeceğiz. Ötelemede bir tur attığı zaman hani şu tarafa doğru bir tur attığında çevresi kadar yol alacaktır. Çevresi nedir? 2 pi 5R'dir. Yani şuradan 10 pi R ilerleme hareketi yapıyor dış kabuk ve o sırada bu ip 10 pi R çekilmiş oluyor. Aynı zamanda içerideki R2 yarı çaplı olan şurası da tur atarken ne yapıyor? Dolama yapıyor. O zaman dolama da yine buradan ip çekiyor ve bu tarafa doğru ipi çekiyor.
Ve bir tur attığı zaman çevresi kadar dolacaktır. 3R yarıçaplı olduğu için 2 pi 3R, yani buradan 6 pi R'de dolama olacaktır. Sonuç olarak benim şu ipim buradan yukarıya doğru toplam 1 dış kabuğun ilerleme hareketinden dolayı 10 pi R, içteki R2 yarıçaplı çemberin de üzerine ip sarmasından dolayı, dolamadan dolayı 6 pi R çekilmiş oluyor. Totalde ip sağa doğru 16 pi R kadar çekilir. Şimdi bu çekilen ipin yarısı R1 yarıçaplı makaranın tur atmasına, yarısı da P yükünün yükselmesine harcanıyor. Yani sonuçta buradan yukarıya doğru 16 pi R çekiliyor sağ taraftan. Ve sağ taraftan çekileceği için tur atma yönü saatin tersi yönde olacaktır. Şimdi bu 16 pi R'nin yarısı olan 8 pi R'si P yükünü yükseltir. P yükü 8 pi R yükselecektir. Kalan 8 pi R, yani yarısı makaranın tur atmasına, yarısı da yükselmesine harcanmaktadır, yükün yükselmesine. O zaman 8 pi R'de tur attırır makaraya. Öyleyse 8 pi R'sini ben şu R2'nin 2R yarıçaplı makarasına tur attırmaya harcıyorsam kaç tur atar sorusunun cevabına n tur atar diyeceğiz. Bir turda 2 pi 2R'lik ne yapar? İp sarar. O zaman toplamda 8 pi R tur atmaya verildiğine göre buradan N'nin 2 olarak makara 2 tur atar, saatin tersi yönde olarak bulmuş oluruz. Böylelikle sorularımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.